Herkese selam değerli arkadaşlar. Ben Mert. Videoma hoş geldiniz. Bugün doğruda açılarla ilgili 20 farklı sorumuz var. Bu soruları Bilgi Sarmal'ın TYT AYT Geometri kitabından aldım. Bu videoyu 9. sınıflar ve TYT ya da AYT'ye hazırlık yapanlar izleyebilir. Dilerseniz fazla uzatmadan videomuza geçelim. Birinci sorumuz, x bir tam sayı olmak üzere ölçüsü 2x artı 15 olan bir ABC açısı geniş açıdır. Buna göre x'in alabileceği en büyük değer en küçük değerden kaç fazladır? Soruda geniş açı olduğu belirtilmiş. Geniş açı ise 90 ile 180 arasında olmalı arkadaşlar. 90 ile 180 arasındaysa hemen denklemimizi kuralım. İki taraftan 15 çıkardık. 75 2x 165 2x buradan her tarafı 2'ye bölüm daha doğrusu. 2'ye böldük. 2'ye böldük. Bunu da 2'ye bölünce x kaldı. 75 bölü 2. Buradan en küçük değeri 38 gelir. En büyük değeri ise buradan ise 82 gelir. Burada aslında 82,5 çıkıyor. Onu tam sayıya yuvarladık arkadaşlar. O sebepten dolayı. 82, 38 birbirinden çıkaracağız. 82'den 38, 44. Cevabımız Bursa. Sıradaki soruya geçelim. Bir açının tümlerinin ölçüsünün iki katı ile aynı açının bütünlerinin ölçüsünün toplamı 270'tir. Bir açının tümlerinin ölçüsünün iki katı. Tümlerini bir çizmek istiyorum. Şimdi tümleri diyor ya. Mesela buraya A diyelim. Tümleri nedir? B'dir. Tümler 90'a tamamlar. Bütünler 180. Tümleri şöyle düşünebilirsiniz. Tümler 3 harf değil mi? 3 harf. Bütün ne demek? 5 harf. O zaman bütün daha büyük olur. Bu 90'a tamamlarken zaten diğeri de 180'e tamamlar arkadaşlar. Bunu o şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Sorumuza geçelim. Tümlerinin ölçüsünün iki katı, yani tümlerin ölçüsünün iki katı nedir? 2B ile aynı açının bütünlerinin ölçüsünün toplamı, burada 90 diyelim. Bütünlerin ölçüsü nedir? 90 artı B toplamı 270'miş diyor. Yani 270 180 eşittir 3B olur. B de buradan 60 gelir. Bu açının ölçüsü kaç derecedir? Burası 60 ise biz A'yı arıyorduk. A eşittir 30 olur. Çünkü buranın tamamı 90 ise 30 olur. Cevabımız Adana. Sıradaki soruya geçelim. Üçüncü sorumuz düzlemsel şekilde BA DE'ye paralelmiş. Düzlemsel şekilde BA DE'ye paralelmiş ve ABC 120'ymiş. Burası da 130'muş. Bize A'yı soruyor. Şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. BA zaten buna paralelmiş. Yani bununla bu Paralelmiş. Paralel. O zaman şöyle bir çizgi atalım. Paralel ya. Burada O kuralından dolayı 60 olur. Burası 120 olur. Burası da yine 60 olur. Burası da 180'e tamamlar. Kaç olur? 50. 50 artı 60 110 eder. 110 artı A'dan da 180 gelir. A buradan 70 gelir. Cevabımız 70. Denizli. Sıradaki soruya geçelim. Bir eğlence merkezinde birbirine paralel iki direk arasındaki mekanizmada gerdirerek yukarı doğru fırlatılan birinin hareket halindeyken oluşturduğu açılar şekildeki gibidir. Buna göre y eksi x farkı kaçtır? Arkadaşlar burada M kuralı var. M kuralını bilmeyenler için şöyle diyeyim. Tabii ben çok kötü çizdim. Bir dakika tekrar çizmek istiyorum. M kuralı, şunu mesela A diyelim. Şuna da B diyelim. Şu da C olsun. C eşittir A artı B olur. Burada da aynısı geçerli. Yapalım. 50 ile 60'ın toplamı kaç eder? 110. X eşittir 110. 80 ile 60'ın toplamı 140 eder. Cevabımız 140 eder buradan da. Bunların farkını soruyor. 140 eksi 110 eşittir 30. Yani Bursa. Sıradaki soruya geçelim. Düzlemsel şekilde BA EF'ye paralelmiş. Burası 30, 80 ve 20'ymiş. Bize A dereceyi soruyor. Burada da M kuralı var. M kuralı deyince sadece şeyi düşünmeyin. Hani bu şekilde düşünmeyin. M kuralı aslında birden fazla şekilde zikzak çizebilir. Hatta buna zaten M değil zikzak kuralı da diyebiliyorlar. İçtekiler içeri bakanları ile dışarı bakanları ayrı ayrı toplayacağız ve birbirine eşitleyeceğiz. Dışarı bakıyor. Dışarı bakıyor. İçeri, içeri. 30 artı A, 30 artı A eşitmiş 80 artı 20'ye, 80 artı 20. Buradan 100 gelir. 30 çıkar. A eşittir 70 olur. Cevabımız Ceyhan. Sıradaki soruya geçelim. Buna göre BCD eşittir alfa açısı kaç derecedir? Arkadaşlar burada da yine M kuralını uygulamak istiyorum. Zaten doğru açılar. Başka ne yapabiliriz ki? M kuralı. M kuralını uygulayacağız. Buraya A diyelim. Buraya da B diyelim. 54 artı A artı B, A artı B artı 54 eşitmiş 128'e. Şöyle bir şey var ama. Burada aynı zamanda O kuralı var arkadaşlar. O kuralı olduğu için de B'nin 40 olduğunu bulabiliriz. B eşittir 40. Şurada B yerine 40 yazalım. 40. Şunları şunları çıkarınca 94 etti. Karşıya atalım. A eşittir 34 gelir. Denizli. Evet, sıradaki soruya geçelim. Aşağıda bir sitenin giriş kısmında zemine dik olan direklerin üzerindeki bulunan açılıp kapanan bariyerlerin açık durumdaki bazı açıların ölçüsü gösterilmiştir. Buna göre x kaç derecedir? Bildiğimiz açıları yazalım. Buraya 40, Şuraya da şöyle bir dik çeksek. Gördüğünüz üzere burada bir Z kuralı oldu. Farklı bir renkle göstereyim. Şöyle bir Z kuralı var burada. Burası 40 olur. Daha sonrasında buradan da bir zikzak çekelim. Burada da bir Z kuralı var. Burası da X oldu. Daha sonrasında burası 100 oldu. Burası da 110 eksi X oldu. Daha sonrasında burada yine O kuralı var. O kuralı olmasa, yani O kuralını fark edemeseniz bile şöyle bir şey var. Aşağı doğru çektik. Burası 90. Burası 90. Yukarıda da şöyle bir şey var. 90 90 180 diyor. Şuranın da 180 etmesi lazım zaten. 100 artı 110 eksi x eşittir 180 olur. 210 eksi x eşittir 180. X eşittir 30 olur. Şunu şuraya, şunu şuraya atınca x eşittir 30 gelir. Cevabımız Bursa. Sıradaki soruya geçelim. Yukarıda bir mutfak tezgahına paralel şekilde yerleştirilmiş sıcak ve soğuk su boruları ile boruların oluşturdukları açılar verilmiştir. Buna göre x kaç derecedir? Burada arkadaşlar paralel çekmek istiyorum. Şöyle bir paralel çeksek ve desek ki şuradaki açı şöyle göstereyim. 60 olur. Şurası da 10 zaten. 60 artı 10 kaç etti? 70. O zaman burası ne olur? Şöyle tekrardan bir çekmek istiyorum. Burası ne olur? 110 olur değil mi? Burası da 110. O halde burası da 70 olur. Şuradan da bir şey çektik. Burası yine 110. O kuralından dolayı burası da 70 olur. Burası da yine 70 olur. Ya Z kuralı yapabilirsiniz zaten. Z kuralından dolayı burası da yine 70 çıkar. Buradan da 110 gelir. X eşittir 110 olur. Adana. Sıradaki soruya geçelim. Kerem dikdörtgen biçimindeki 6 farklı çubuğu kullanarak şekildeki bir düzenek kurmuştur. Düzenekteki 1 ve 2 numaralı çubuklar birbirine paraleldir. Buna göre x kaç derecedir? X'i bulabilmek için arkadaşlar yine bir paralel çekmemiz lazım. Paralelimizi çekelim. Şöylesine bir paralel çektiğimizi düşünelim. Şöylemesine de bir paralel çekelim. Tamam. Ve burası mesela 40 oldu ya. Burası kaç olur? 50. Burası kaç olur? 130. Burası kaç olur? Yine 50. Daha sonrasında burada da 180 eksi x. Buradan da x eksi 70 olur. Çünkü şu 3 açının toplamı 180 eder. Toplayınca işte x'ler birbirini yer. 70 ile şu birbirini yer. Toplamda 180 kalır. İç tersten dolayı burası da x eksi 70 olur. Burada M kuralı vardır arkadaşlar. Şu şekilde bir çizmek istiyorum. Burası 50. Burası da x eksi 70. 50 artı x eksi 70 eşittir 100'müş.
Bunları toplayınca eksi 20 eder. Karşıya gider. 120 eşittir x olur. X de buradan 120 bulunur. Cevabımız Edirne. Sıradaki soruya geçelim. Başlayalım sorumuza. Öncelikle şuradan bir paralel çizelim. Şuradan da bir paralel. 105, 180'den 105 çıkarınca 75 kaldı. 75, 80, 90. Şuradaki açıyı bulalım. 80 artı 75 artı 90 artı şurada x diyelim hadi. X eşitmiş 360. Çünkü dörtgen var burada. Bunları toplayınca buradan 10, 15, 25 etti. 90 artı 25'ten 115 eşittir x olur. X 115'tir. X yerine 115 yazalım. 115. Burası 65 olur. Daha sonra burası da 115 olur. Tekrardan burada 65 olur. Şuradan dışarıdaki açıyı yazınca burası 70 olur. 70 artı 65 artı alfa eşittir 180. 135 eder. Artı alfa eşittir 180. Alfa eşittir 45. Cevabımız Adana. Sıradaki soruya geçelim. Bir ABC çizelim hemen. Şöyle, şöyle çizdik. Daha sonrasında ise harflendirme yapalım. A, B ve C. Buranın 40 derece olduğunu söylüyor. Aynı zamanda diyor ki C noktasının BA ışınına göre simetri, BA ışınına göre simetri D noktasıdır. Yani şunu demek istiyor. Burası fazla gittik. Burası D noktasıdır diyor. Şununla şu birbirine eşit. Şununla da şu birbirine eşittir diyor. Tamam. Diğer şıkta da A noktasının BC ışınına göre simetri E noktasıdır. BC'ye göre simetri, yani şu şekilde gideceğiz bu sefer de. Burada neymiş? E noktasıymış. Çok karmaşık oldu ama eğer bunlar simetrikse arkadaşlar aynı zamanda açılar da birbirine eşit olmalı. Bize D, B ve E'yi soruyor. Bulalım. Şöyle çektik. Şöyle çektik yine. D, B, E'nin açısını soruyor. Simetrik olan ifadelerde açılar da simetriktir. Yani buraya 40 ise burası da 40 olmalı. Neden 40? Çünkü gördüğünüz üzere 40 nereye bakıyor? Buraya bakıyor. 40 nereye bakıyor? Buraya bakıyor. Aynı şekilde burası da 40. 40 nereye bakıyor? Şuraya bakıyor. 40 nereye bakıyor? Buraya bakıyor. O sebepten dolayı hepsi 40 olacak. 40 artı 40 artı 40'tan da zaten 120 eder. Cevabımız Edirne. Sıradaki soruya geçelim. Yukarıdaki verilere göre BCD eşittir alfa açısı kaç derecedir? Başlayalım. Öncelikle paralel çizelim. Şöyle bir paralel çizdik. Şuradan da paralel. Gördüğünüz üzere M kuralı var. 180'e tamamladık. 40. Burada da x diyelim hadi. 40 artı x eşittir 100 olmalı. İçe bakanlar dışa bakanlar, yani M kuralı. 100. X eşittir 60 gelir.
Burası 60'mış yani. Tamam, 60. Daha sonrasında da burada da bir U kuralı var. 130 artı 50 180 eder. Birbirini 180 tamamlıyorlar. 60 artı 50 kaç etti? 110 artı alfa eşittir 180'miş. Alfa buradan 70 gelir. 70. Tamam. Cevabımızı bulduk. 70 Edirne. Sıradaki soruya geçelim. Düzlemsel şekilde D1 D2'ye paralel. D1 ile D3'ün kesiştiği nokta B'ymiş. D2 ile D3'ün kesiştiği nokta D'ymiş. D3 ile DE birbirine dikmiş. ABC 40'mış. Çok boş boş bilgiler arkadaşlar. Şu ikisi birbirine paralelse her şey bitmiştir zaten. Bu ikisi de birbirine paralel zaten. Paralel, paralel. İç tersten 40. Z kuralı var. Hop. Z kuralı. Burası da 40. Daha sonra burada 90. 40 artı 90 artı alfa eşittir 180. Alfa eşittir 50 eder. Cevabımız 50. Ceyhan. Sıradaki soruya geçelim. Yukarıdaki verilere göre ABD açısının açıortayı ile CBD açısının açıortayı arasında kalan açının ölçüsü kaç derecedir? ABD diyor, yani şunun bir açıortay olmasını istiyoruz. Şöyle tekrardan bir çizelim. A, B ve D. Bir açıortay çizmemizi istiyor. 45, 45 diyelim. Sonra diyor ki CBD, CBD, C'miz nerede? Ha, C'miz burada. C'mizi de şu şekil, bir dakika biraz daha şey olsun. Şu şekil çizdik. Burası 5 olsun. Şuraya da 40 diyelim. C, B ve D'nin açıortayı diyor. Yani buradan da bir açıortay çizmemizi istiyor. Çizelim o halde. Burası 20. Burası da 20. Buranın açıortayı bura. ABD'nin açıortayı ise şurası. Arada kaç derece fark var? 20 buradan, 5 buradan, 25. Cevabımız 25 Ceyhan. Sıradaki soruya geçelim. Evet, güzel bir soru. TYT denemelerinde her zaman çıkan bir soru tarzıdır. Başlayalım. O noktasından gönderilen bir lazer ışını birbirine paralel olacak biçimde yerleştirilen düzlem aynaların A ve B noktalarından yansıttıktan sonra C noktasına ulaşıyor. A'dan B'ye yansıyormuş ve aynı zamanda bu iki ayna birbirine paralelmiş. Tamam. KAL doğrusaldır. Tamam. MBB'ne doğrusaldır. Buna göre ABC açısıyla OAK açısının toplamı kaç derecedir? Arkadaşlar şimdi aynalarda şöyle bir şey var. Siz bir ışını yansıttınız diyelim. Hop, geri seker. Burası alfadır. Burası da alfadır. Hatta zaten soruda da belirtmiş. Düzlem aynaya gönderilen ışının geliş açısıyla yansıma açısı ölçüleri eşittir. Buradaki alfa, burası da alfa olur. 2A artı 50 eşittir 180 eder.
Buradan da A eşittir 65 gelir arkadaşlar. Tamam. Biz şey bulduk. OAK'yi bulduk. OAK eşittir 65. ABC'yi arıyoruz. ABC nerede? A, B ve C. Bunlar birbirine paralel olduğu için arkadaşlar Z kuralını uygulayabiliriz. Neden Z kuralı? Çünkü şu şekil bunlar paralel. Yani BC ile OA da birbirine paralel olur bu durumda. Birbirine paralelse hop burada bir Z kuralı var. Burası 50 ise burası da 50 olur. Tamam, orayı da bulduk. 50. Hadi buna da B diyelim. 50. İkisini toplayalım. 115. Cevabımız Adana. Sıradaki soruya geçelim. Aşağıda dikdörtgen biçiminde bir bariyer ile bu bariyere B noktasından bağlı mavi renkli bir çubuk verilmiştir. Bariyer hangi konumda olursa olsun çubuğun zemine dik durumda olduğu bilinmektedir. Bariyer birinci durumdaki gibi zemine dik haldeyken A noktası etrafında ok ile gösterilen yönde A derecelik açıyla döndürüldüğünde ikinci durum. İkinci durumdaki bariyer ok ile gösterilen yönde B derecelik açıyla döndürüldüğünde üçüncü durum elde edilmiştir. Üçüncü durumda bariyer ile çubuk arasındaki açının ölçüsü 65 dereceymiş. Tamam. Bariyer ikinci durumdayken A noktası etrafında ok ile gösterilen yönde 40 derece döndürülünce zemine paralel olduğuna göre A eksi B kaçtır? Bayağı uzun bir soru gibi ama kolay bir soru arkadaşlar. Yani soruyu görünce o ne yapacağım falan demeyin. Öncelikle başlayalım. 65, 90. Buraya ne kaldı? 25. Daha sonrasında A artı B artı 25 eşittir 90 deriz. A artı B eşittir 65 gelir. Soruda şöyle bir şey demiş bize. Bariyer ikinci durumdayken, yani bu durumdayken A noktası etrafında ok ile gösterilen yönde 40 derece döndürülürse, yani A artı 40 olursa zemine paralel oluyormuş. A artı 40 o zaman 90 derecedir arkadaşlar. A buradan 50 gelir. A 50 ise B de buradan 15 gelir. Şu yukarıdaki denklemden dolayı. Bunların farkını soruyor. 50 eksi 15 eşittir 35. Cevabımız Edirne. Sıradaki soruya geçelim. Evet, şekilli bir sorumuz. 181 yapraklı kapaksız bir defter. Soruyu siz okuyun arkadaşlar. Buna göre bu durumda 35. yaprak ile 153. yaprak arasındaki açı kaç derecedir? Mesela 1. ile 5. yaprak arasında kaç derece vardır deseydi nasıl çözerdik göstereyim. Birinci yaprağımız bu olsun. İkinci bu. Üçüncü bu. Dördüncü bu. Ve bu da beşinci. Buraya A diyelim. Buraya A diyelim. Buraya A diyelim. Buraya da A diyelim. Kaç oldu? 1, 2, 3, 4. 5 yaprak var. Bu 5. yaprak. 5 eksi 1 eşittir 4. Yani tek tek saymak yerine bu şekilde birbirinden çıkararak da bulabiliyormuşuz. Onu göstermek istedim. 153 eksi 35. Tabii soruda deseydik kapağı da var. Kapağı sayfadan sayamayız. Kapağı olsaydı işler daha fazla değişirdi. Her neyse. Burada direkt 153'ten 35 çıkaracağız. Çıkarınca 118 kalır. Cevabımız 118. Denizli. Sıradaki soruya geçelim. Dikdörtgenler prizması biçimindeki özdeş iki rafı bulunan kitapla 8 adet eş dikdörtgenler prizması biçimindeki kitap şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre kırmızı renkte gösterilmiş olan açıların ölçüleri toplamının beyaz renkle gösterilmiş olan açının ölçüsüne oranı kaçtır? Başlayalım sorumuza. Şu kitaplar birbirine özdeş olduğu için şöyle şöyle yapabiliriz. Daha sonrasında buradan bir simetrik varmış gibi düşünüp 90 çekebiliriz. 90, 90. Daha sonrasında şuraya x dersek buranın tamamına x. Aynı şekil karşısı da x olur. Neden x olur? Çünkü şöyle şöyle karşısı x olduğu için kendisi de x olur. O sebepten dolayı. Şurası da 90 arkadaşlar. Burası da 90, 90. 2 çarpı 90 artı 2x eşittir 360 olur. 180 eşittir 2x'ten x buradan 90 gelir arkadaşlar. X'imizi bulduk. X'imiz 90'mış. Yani şunların hepsini silelim. Burası neymiş? 90. Bunlar zaten birbirine paraleldi. O sebepten dolayı 45, 45 oldu. Burası 90 ise şurası da 90. Şurası da 90. Keza şurası da 90. Sonra tekrar buraya 90 dedik. Az önceki soruda da olduğu gibi bunlar da birbirine paralel olur. 45. İç tersten 45. Burası da 45. Şu beyaz olarak nitelendirdiğimiz kısım 45 dereceymiş. Bizim elimizde beyazdan 45 tane var. Yani 45 derece var diyelim. Kırmızıdan ise 90 çarpı 4 360. Bize bunların oranı soruluyordu. 360 bölü 45 eşittir 8 olur. Cevabımız da buradan Ceyhan gelir. Sıradaki soruya geçelim. Mehmet elindeki açı ölçer yardımıyla aşağıdaki verilen düzlemsel şekildeki bazı açıların ölçülerinin hatası olarak ölçmüştür. BA DE olduğuna göre, yani BA ile DE birbirine paralel olduğuna göre 3 numaralı açı ölçerde yerine gelmesi gereken ifade aşağıdakilerden hangisidir? Burada arkadaşlar M kuralını kullanacağız yine. Şurayı bir uzatalım. Burayı bir uzattık. Uzattık. Şimdi ise buradan şu açıları yazalım. Burası 100 eksi 70'ten 30. Şurayı bilmiyoruz. Şurayı biliyoruz ama. 40, 140 daha, yani 140'tan 40 çıkarınca da buradan da 100 gelir. 30. Buraya A diyelim. 30 artı A eşittir 100 olur. A buradan 70 gelir.
A buradan 70'miş yani. Buranın tamamı 110 olur yani. Daha sonrasında ise burası 110 ise şuraya mesela x diyelim. Pergelin bir kısmı var işte burası 25. Burası da x diyelim. Buradaki açı 110'muş. Onu nasıl bulabiliriz? 25 artı 110 eşittir x olur. 135 olur. X eşittir 135. Cevabımız Edirne. Sıradaki soruya geçelim. Son sorudayız. Bize A'yı soruyor. Bazı eşitlikler varmış. Sorumuza başlayalım. Buraya A diyelim, buraya A diyelim, buraya da B diyelim, buraya da B diyelim. Burada BA ile DE birbirine paralel olmalı. Bakalım. BA FG ile paralelmiş. Aynı zamanda DE ile de paralelmiş. Tamam. Hiçbir problem yok. Bunlar paralel. Burada M kuralını uygulayabiliriz o yüzden. 2B artı 2A eşittir 100. A artı B eşittir 50 olur. Şöyle bir şey yapalım burada. Şuradan bir dik çekelim. A artı B'nin 50 olduğunu öğrendik. Burası da 50 olmalı. Neden? Şalvar kuralını arkadaşlar. Şalvar kuralını göstereyim. Şu şekil bir şey var. Buraya A desek, buraya B desek. Hadi buraya da C diyelim. Burası A artı B artı C olur. Burada da aynısı geçerli. A artı B artı 50 eşittir 100 olmalı. O sebepten buraya 50 kaldı. Burası 50 ise içerideki açı 130 olmalı. Dur onu yazmayayım. Göstereyim şu şekilde. Şurası 130. Şuradan da 30 geldi. 130 artı 30'dan 160 olur. O zaman şurası 20 kalır. 20. Biz A'yı arıyoruz arkadaşlar. Şöyle buraları bir silmek istiyorum. Şöyle yaptık. Burası 20 dedik. Buranın tamamı 180 ise 180 eksi 20'den cevabımız 160 gelir. Edirne. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitmiştir. Kanala abone olup yorum atarsanız sevinirim. Anlamadığınız veya takıldığınız bir yer olursa da yazabilirsiniz yorumlardan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.